Zeytinyağlı börülce yemeği yapacağız. Malzemelerimiz: yarım yemek kaşığı salça, yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı, bir adet doğranmış soğan, üç adet kabukları soyulup doğranmış domates, yarım kilogram yıkanıp temizlenmiş börülce. Yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Zeytinyağımızı kızdırdık. Yarım kaşık salçamızı katıp eritiyoruz. Salçamız kızdı. Soğanımızı bırakıyoruz. Soğanlarımızı kavurmuyoruz. Üzerine domatesimizi bırakıyoruz. Onun üzerine börülcemizi bırakacağız. Bu şekilde ocağımızın altını kısıp kapağını kapatıp domateslerin erimesini bekliyoruz. Domateslerimiz eridikten sonra suyunu vermeye başlayacağız. Börülce yemeğimiz kısık ateşte pişmeye devam ederken kontrol ediyoruz. Börülcelerimiz sararmış gördüğünüz gibi. Domateslerimiz erimiş, suyunu bırakmış. Şimdi suyunu vereceğiz. Börülcelerimizin üzerine geçecek kadar su veriyoruz. Yemeğimizin tuzunu en son ocaktan almadan beş dakika önce veriyoruz. Yemeğimizi kontrol ediyoruz. Bakıyoruz suyunu çekmiş fakat henüz pişmemiş. O yüzden biraz daha su, sıcak su ilave yapıyoruz. Siz de yemeğinizi ara ara kontrol ederek suyunu dengeleyip pişme oranını ayarlayabilirsiniz. Yemeğimizi tekrar kontrol ediyoruz. Suyunu çekmiş, börülceler pişmiş. Şimdi tuzunu veriyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimizin içinde duru su yok. Yağıyla, domatesiyle özleşmiş durumda. Bir beş dakika kaynatıp kapatacağız. Yemeğimiz pişti. Servise hazır. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.